Oraya...
Abi suyu kapattım deme sakın. Sarp suyu kapattım deme abi. Sen mi kapattın bu suyu? Sarp. Sarp bu oğlum ne ol- neredesin? <laughs> Sarp, Sarp nereye gidiyorsun? Sarp nereye gittin abi? Adam kendini attı lan en uçtan. <laughs>
<laughs> Cem suyu ben kapat. Hepinize merhaba Garbarius'tan Cem'le birlikte Uçan Adalar Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok uzun bir ara oldu. Cem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi müthiş bir girişti bak o kadar aradan sonra. Cem, bu bölüm birazcık rahat olacağım ben.
Evet. Çikolata mı yiyorsun? Ne yiyorsun?
Ya yok, ben ünlüdür biliyorsun. Muzlu süt var. Muzlu sütümü Muzlu sütümün pipetini taktım.
Bir höp- höpürdet abi.
Şerefe diyorum. Bo- <laughs> boyum niye bu kadar uzun sanıyorsunuz? Hmm.
Muzlu süt yüzünden arkadaşlar.
Hmm. Alakası yok. Normal süt için ben zamanında sadece normal süt içtiydim. Artık normal süt içmiyorum ama zaten dana gibi olduk, yeter.
Bu arada buradan bir bilgi vereyim. Sütün çok bir alakası yok abi boy uzunluğuyla.
Yok, evet, yok, çok da yok.
O genetik bir şey yani, onu söylemek gerekirse.
Hı hı.
Hani boyunuz bir metre falan uzamaz. Ne kadar süt içerseniz için.
Aynen.
Neyse tamam.
Ya bir de abi de Cem zaten ailenin en uzunu oldum ben ama bundaki en büyük katkı net bir şekilde basketbol.
<laughs> Aynen. Ee, seni N B A'de görmek istiyoruz abi.
Basketbol uzatır bak.
Seni N B A'ye.
<laughs> N B A.
<laughs>
Cem, basketbol boy uzatıyor oğlum.
Aynen abi. Basketbol uzatıyor arkadaşlar. Satranç da boy uzatıyor. Tunç. Şey, Sarp.
<laughs> O. Yok ama bak ciddi ciddi sütle bak cidden net bir alakası yok da.
Oğlum.
O!
<laughs> Oğlum nasıl uçtun lan öyle?
Oğlum buradan Paris'e uçuyordum az daha ya.
Ya neyse hadi oyuna başlayalım abi.
Hadi hadi.
Nerede kaldık en son?
E, en son şeyde kalmıştık. Lapis lazuli buluyorduk biliyorsun.
Sen onu video dışı biraz önce buldun galiba değil mi?
Aynen, biraz önce buldum bence. Ee, o görev bitti. Şu an sağ üstte görüyorsunuz. Pardon, sağ üst değil ya, sağ ortada. Diamond Sword yapacağız. Ben niye böyle abuk subuk gülüyorum ya?
<laughs> Aynen, ne oldu oğlum sana?
Bende bir gariplik var bu ara ya. Hadi bakalım.
Şimdi yeni bir ada açıldı abi. Şu yeni adaya gitmemiz lazım. Ben şuradan blok topluyorum ya.
Toplayacağım.
Sen bir...
<laughs> Ya Cem ya.
<laughs> Oğlum bir dur, rahat dur ya.
Adam anında ayıktı ya.
Kıçında kurt mu var Sarp?
<laughs> Cidden net var bak bugün. Rahat duramıyorum oğlum, bu ne ya?
Ay. Biz yatak yapmış mıydık abi?
Ya yapmıştık Cem, yan yana koyduk hatta.
<laughs> Tamam abi, yan yana koyduk koyduksa.
<laughs> Koyduksa.
Koyduksa sıkıntı yok. Hadi iyi geceler Sarp. Uyuyamıyorum. Heh tamam.
Uyudum. Cem bu arada e, sen de bir seriye başlayacaktık. Ne oldu?
Ben de başlayacağımız seri iki tane aslında bir şey var arkadaşlar. Bir seriye gelebilir Sarp.
Evet.
Bir seriye de sıfırdan başlayabiliriz. Yani yapacağız ya. Açıkçası ben Adana'ya falan gidince bir kopukluk oldu da halledeceğiz, merak etmeyin.
Aynen. Aynen. Şimdi
Bundan sonra buradayız. Şu yeni adaya bir gidelim abi artık.
aynen bir yeni adaya gidelim. Bende on bir toprak var Cem.
Toprak varsa abi şuradan
<laughs> Gö.
şöyle
Aynen.
şöyle şöyle. Bende bitti abi, bu kadar blok vardı.
Tamam, ben devam ettiriyorum. Cem sakın.
Aa, slab var lan.
Ha.
Şunları harcayabiliriz aslında. Dur dur şunları harcayalım.
Tamam, devam devam edeceğim.
<laughs> Ya oğlum manyak mısın ya?
<laughs>
Hayır artık komik de olmuyor. Niye?
Komik de o, o, o değil mi? Aslında o artık komik de değil falan. Oo! Ay, blokla aşağı attım. Hayır, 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 ay yetişemedim Cem.
<laughs>
Bloğun ardından aşağı atladım, yetişemedim.
Bravo, tebrik ediyorum seni. <laughs> Allah'ım ya.
on bir tane aşağı attım. Ulan uçan adalarda şu an aşırı troll başladı ya. Cem bir dakika kendimize gelelim oğlum.
Çal keke çal. Görevimiz ne abi burada?
Diamond Sword Cem.
Diamond Sword. Pardon.
Önemli değil. Ya Cem biliyorsunuz hani böyle oyunlarda trollüyor abi. Oh!
Oğlum ben mi trollüyorum ya? Bırak bu işleri. Aha sandık.
Oo! Gel Creeper.
Creeper kafasını şeye koyalım.
Hadi.
Of of of.
Ya ya oğlum hızlı git diye yapıyorum, aşağı düşüyorsun Cem ya.
Oğlum kılıç niye o kadar fırlatıyor ya?
E, kılıçla da vurmadım ha, kazmayla vurdum.
<clears throat>
<laughs> Gel Cem, koyalım kafayı.
Dur şuradan gidiyoruz değil mi? Ee, Monuments of Heads. Oha oyun dondu.
Gel Cem.
Ha, geldim.
Neredesin lan?
Nerede klip? Ben buradayım abi. Beni göremiyor olabilirsin de.
Ha yok, gördüm gördüm. Gel Creeper Head'i koyuyorum Cem.
Ha. Koy abi yardır. Abi ikisi birleşti.
Ciddi misin?
Abi ikisi birleşti. Bug oldu.
Ya böyle bir şanssızlık olur mu ya?
Abi inek spawnı. Bu zombinin altında ne vardı? Koyun mu vardı?
Galiba bence düzeldi ya.
Abi yok şu an sadece inek oldu. Koyun gitti. Koyunlar boşa gitti Sarp.
Neyse bize inek lazımdı Cem.
Tamam o zaman bir tane daha inek alalım abi.
Al al sen al Cem.
Hatta iki üç tane alalım abi. Sen oradan git bir şeyler yap.
Tamam Cem. Aa bu arada bir dakika, ineklerden biz kendimize yemek de bulalım da biz şimdi diamond kılıcı nasıl yapacağız Cem?
Diamond bulacağız abi. Nasıl ama?
Müthiş Cem. Aa bu arada
Oğlum her cümle her cümlenin sonuna Cem deyip durma, sinirim bozuluyor.
<laughs> ya müthiş seviyorum oğlum ya.
<laughs>
O kadar güzel bir isim ki böyle tam böyle her kelimenin sonuna nasılsın Cem? İyiyim Cem. Ne haber Cem?
İyiyim Sarp.
Çok çok söylemesi rahat ve net yani, böyle vurgulu.
İyiyim Sarp.
Buradan diamond kafalı bir herif çıkıyor Cem.
Ee, <laughs> Öyle mi Sarp?
<laughs> İngilizler gibi sadece isim Sir Cem.
Nerede? Nerede Sarp?
<laughs>
Öyle mi mister Atilla?
mister Atilla, mister Sanat.
Abi o zaman burayı düzleyeceğiz ve aynı işkenceyi yine çekeceğiz.
Evet. Biz bu işkenceyi...
Abi yukarıda su var lan.
O...
Dur bu suyu almamız lazım. Demir var mı bizde?
Dur bir bakayım Cem. Demir... Bende kova var ama içinde lav var Cem.
Abi o zaman o lavı gel şuraya. Ulan aşağı düştüm. Bir dakika. Gel abi bizim evin oraya gel. Lavı koymamız lazım.
Tamam. Geliyorum.
O suyu da oradan almamız lazım ayrıca.
Niye almamız lazım? Kapandı su.
Kapandı mı?
Aha. Oraya...
Abi suyu kapattım deme sakın. Sarp suyu kapattım deme abi. Sen mi kapattın bu suyu? Sarp. Sarp bu oğlum ne neredesin? <laughs> Sarp, Sarp nereye gidiyorsun? Sarp nereye gittin abi? Adam kendini attı lan en uçtan. <laughs>
<laughs> Cem suyu ben kapat.
Abi suyu niye kapatıyorsun ya?
İle, ile, <laughs> ilerleyemiyordum Cem.
Keke misin sen? Abi yazıklar olsun sana ya. Sınırsız su yapacaktık abi.
Oğlum diamond. Aa ulan.
Ya öyle kalırsın kek gibi.
Sınırsız suyumuz yok mu artık Cem?
Yok abi bir tane suyumuz var. Artık çıkarsa şansımıza, çıkmazsa kaldık öyle.
E burada sınırsız su var Cem.
Hayırlı uğurlu olsun. Nerede abi sınırsız su var?
Şurada koyduk ya.
Oğlum orada bir tane su yok mu?
Evet.
Abi bu sınırsız su mu Sarp?
Değil mi Cem?
Sınırsız su mu abi? Bir alır mısın bak bir. <laughs> Almaya da şimdi lavı dökersin falan bir şey.
Lava. Aynen yok yok aynen tamam uğraşmıyorum Cem.
<laughs>
Ee, sınırsız suyu kaybettik o zaman.
Evet kaybettik arkadaşlar. Sınırsız suyumuz. Öyle bir şansımız vardı ama Sarp sağ olsun. Ee, yapalım.
Artık başka adadan Cem.
Yani <laughs> artık başka adada çıkarsa oradan alacağız arkadaşlar.
Aynen. Çıkmazsa da sıkıntı değil ya.
Şimdi burayı abi çıkmazsa çıkmaz.
Aynen öyle.
Çıkarsa çıkar abi.
Aynen öyle. Bu arada ciddi ciddi şimdi bayağı bir garip başladık. Süt mevzusundan başladı olay. Abuk subuk şeyler oldu. <laughs> Daha çok uçan adalar istiyorsunuz. Daha çok uçan adalar. Daha daha yazmayı unutmayın. Cem'le birlikte seriyi bitireceğiz. Bayağı olmuştu. Bayağı soran eden vardı. Bakalım Cem'le bitirmek istiyoruz seriyi. Tabi sizin öküz gibi like'larınız önemli.
Aynen. Aynen öyle arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Ya da beğenmeyi unutmayın.
Ben.
Y ile.
Aynen Y ile.
Buradan abi blok alalım da orada hiç blok yok ya. Benim üstümde de kalmadı hiç.
Tamam. Ben on bir tane toprağı aşağı attım Cem.
Abi bravo, tebrik ediyorum. Onları niye attım peki?
Yanlışlıkla Cem.
Ha.
<laughs>
Ya bugün gerçekten abuk subuk işler oluyor bak Cem.
Şimdi dur, etrafında ikişer bırakalım, tamam mı?
Tamam.
Yani bunu bir iki yapıp şuradan çıkmamız lazım. Bende abi blok kalmadı ya hakikaten. Sende var mı?
Ben de al Nether bloğu var iki tane. Bir tane wool var, bir tane oak var. Al lapis love'u da koy ya.
Abi atma atma, üstünde yer yok da.
Lapis love toplamıştık ya. Onları da koyabilirsin.
Ee, bir kere slab var bir sürü de slab'de de spawn olmuyor. O yüzden tehlikeye atmak istemiyorum. Ama şöyle kenarları koyabiliriz.
Aynen. Şimdi bizim
Abi herhalde olur ya. Şimdi geceyi bekleyeceğiz ve olacak yani, olay o.
aynen öyle. Diamond kılıcı yapıp Diamond gerçi sıkıntı olmaz ha Diamond kılıç.
Ya iki tane diamond lazım işte abi. İki tane diamond bu elemandan düşürmemiz gerekecek.
Aynen. Çubuğu yemek var mı Cem? Açım bende.
Al abi, şu sandıktan aldığım şeyleri atıyorum.
Hı hı.
Ee, bende Wither Skeleton kafası var abi. Biz onu yapmış mıydık?
Yaptık yaptık.
Eminiz değil mi? Tamam.
Ee, emin miyiz? Dur bir bakayım.
Bir, bir baksana abi sen. Wither Skeleton kafası.
Bakayım ben, bende de var zaten, sıkıntı yok.
Tamam.
Bakıyorum bir koymuştu abi.
Tamam, o okey. Ben bir yerde zombi kafası gördüm. Ha yok, o zaten oradaydı, tamam.
Aynen. Şimdi biz gece olmasını bekleyeceğiz de yapabileceğimiz başka bir şey var mı acaba?
Onda sıkıntı yok. Abi gece olmasını beklerken yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Yok mu gerçekten?
Yani şuralara bir bakabiliriz. Var mı ki?
Bilmiyorum ki, ben de işte onu soruyorum. Hani ne yapabiliriz acaba?
<laughs> Abi şuradan blok toplayabiliriz. Yani şimdilik yapabileceğimiz o. Gece olmasına daha yok, var mı yani? Ne kadar zaman var?
Hiç bilmiyorum Cem. Muhtemelen biraz daha vardır.
Bir ne Nether'a gidebiliriz abi. Nether şeyini kırma bu arada sakın.
Yok. Kırar mıyım hiç Cem?
Vallahi belli olmaz Sarp.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim abi. Niye kendini kazdın o kadar aşağı doğru?
Lapislorla çıkayım mı tepeye?
Çık abi, işimize yarayacak mı ki?
İnşallah yaramaz Cem.
<laughs> Umarım.
Aa!
Lan ne oldu? Abi düştün mü yine?
Üstü doluymuş ya.
Oğlum he, helal oğlum.
Neyse, daha basit bir çıkış yöntemi ya bu aşağı atlamak. Bak çıktım Cem.
<laughs>
Sen de kaldın herhalde orada, ben seni aşağı atayım.
Abi doğru. Yok ya yok, atma, ben blok <laughs> topluyorum abi.
<laughs> Adam çıktı ya. Hadi bir
Ee, güneş nerede? Hadi birazdan akşam oluyor arkadaşlar. Biraz bekleyiniz.
güneşe bakıp anlıyor musun Cem?
E tabi abi, sen anlamıyor musun?
Bilmem. Anlaşılıyor mu?
E, güneşe bakıyorsun abi. Güneşe baktım seni gördüm. Sana baktım ayı gördüm Sarp.
Ay mı yoksa ayı mı Cem?
Ayı gördüm abi, artık ne anlarsan sen.
<laughs> Bence o bir ayıdır Cem, hayvan olan.
<laughs> Hayvan olan.
<laughs>
Ayı hayvan.
Hayvan olan. Tamam ya, kapattık burayı. Bu çıktı ama bunun ağzını yüzünü kıracağız Cem.
Abi umarım yani bekletmez bizi şey kadar, lapis kadar.
Yok, o kadar bekletmez ya.
Nereden biliyorsun? Nasıl emin olabiliyorsun abi bu kadar?
Bayağıdır oynamıyoruz ya Cem. Şimdi çok kolay olur.
Ha yeni o.
Sonra gitgide zorlaşır, ben biliyorum ya.
İyi sen biliyorsan abi peki diyecek bir şey yok sana. Her şeyi biliyorsun.
Sınırsız su niye gitti Cem ya?
Abi o senin hatandı tamamen.
Ya ilerlemek için kapattım, hiç düşünemedim ki ya.
<laughs> Ama
Ulan insanlar bu adam niye kova istiyor?
e, abi yani sana diyorum kova getir diyorum, şey yapalım diyorum, onu oradan almamız lazım diyorum.
Oğlum cidden o an şeyime, dalgınlığıma denk geldi ya. Saat kaçta çekiyoruz bu videoyu?
Olsun abi ne olsun. Bilmiyorum ki bakayım mı abi?
Çok, çok da geç olmadı da gerçi.
Yine akşam saatlerinde.
O, o, o on buçuk olmuş. Bir de ben bugün biraz fazla video çektim herhalde. Kafam gitti Cem.
Vallahi olabilir abi olsun ne olacak.
<laughs> Bu arada turta yiyorum ben. Aha güneş batıyor gerçekten.
Aynen az kaldı.
Bu arada biz bu, e, bu seride bu sefer evde yapacağız. Burada patates eğitiyoruz. Ay eğit. Allah Allah.
Patates eğitiyoruz yalnız ha.
Allah Allah. Bu seriyi artık patates eğitiyoruz diye hatırlayacak herkes ya.
<laughs> Abi
Oğlum ha abi ve istemeden patates eğitiyoruz diyorum ya. Allah Allah.
bir şey diyeceğim tamam bak. E,
Ha söyleyeceğim.
ev yapacağız diyorsun da abi evi nereye yapacağız?
Nereye sıçacaklar?
Bir- <laughs> Nereye sıcaklar ya?
Nereye <laughs> Ulan ya. Oha çıktı.
Ne oluyor lan?
Oha oha ne yapıyorsun? Oha!
Öldü, öldü.
Zehirleniyorum.
Öldü hocam öldü. Yemek ya abi.
Öldü hocam, öldü. Oyuncu değişikliği hakkımız da öldü.
Oğlum yok mu şey? Üstünden çıkmadım Diamond sana. Gel yanımda dur abi. Orası çok yakın elemana. <laughs> Dur biraz şöyle koşalım. Aktive edelim. Ya bunlar belli bir süreyle kesin spawn oluyor da.
Evet kesin ama biz bu alanı güzel yaptık he.
Aynen aynen. Bu alan güzel oldu bakalım.
Seviyenin sonunda burada teke tek kapışıyor muyuz ya?
Teke tek.
Tek tek. <laughs>
<laughs> Abi kapışırız olur. Yani sana bağlı.
Ya ne demek sana bağlı?
<laughs> Çok... Oğlum çok...
Sanki şey hani hani yerse der gibi. <laughs> O dur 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 dur.
<laughs> Lan! Hadi çıktın mı lan?
Kömür çıktı ya.
Abi, abi bir sürü şey çıktı da aynen. Kömür falan çıkmış saçma saçma.
Biz bence ne yapalım abi biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Abi biz bence bunu yapalım, sen burayı kes. Çünkü elli saat bunu beklemeyelim.
Tamam. Tamam. Gene aynı şekilde bu seride zaten alıştınız buna. Biz buluyoruz diamondları. Ondan sonra video devam ediyor. Evet, şu an iki tane diamond'ı bulduk değil mi Cem?
Aynen bulduk arkadaşlar. Hakikaten.
Şu an iki diamond.
Ee,
I love pizza diyor. Bu bildiğiniz hani normal diamond'dan değil. Böyle çıkıyor. Bir de diamond head çıktı. Sen hatta onu kafana taktın. Diğerini de şu şeye koyalım. Ondan sonra bu görevi tamamlayalım Cem.
aynen şu görevi yapalım abi. Hızlı git, hızlı git. Her yerde creeper var. Her yerde creeper var abi.
Tamam, gittim. Gittim gittim gittim. I set, I set, I set. Nerede I set?
Yok, Diamond Head, Diamond Head.
Ha ama ha. Aha, bu diamond.
Aa şu şurada şurada.
Diamond head.
Aynen. I S'yi koyduk ya.
Elimde I set var. Koyduk koyduk. Hop.
Ay ne abi o?
Oo. Kır Cem.
Abi yine sınırsız bir şey oldu da hadi bakalım. Kırıyorum. Kırdım. Ne bu abi biliyor musun?
Karşınızdayım. Ne bu? Oo. Mantarini öldürüyorum sınırsızsa.
Öldür abi öldür. Sınırsız ya.
Hem devi çıkacak hem şey çıkacak, tamam.
Aynen.
Güzel. Sen o zaman bir şey yapalım da Cem.
Tamam güzel ya bu güzel.
Ee, balta yapalım. Şunlardan bayağı bir inek minek alalım ya.
Bu arada abi sen ha, geri mi gittin hemen ya?
Ee, ne oldu?
Abi bir gidelim bence şu diamond olayını orada yapalım. Bir gelsene şuraya.
Gel. Burada mı yapalım?
Sen geldin mi abi şu an?
Geldim, evet.
Ben seni göremiyorum da. Sen yere diamond'ı koy abi.
Nasıl göremiyorsun oğlum? Karşındayım ya.
Yok görülmüyor abi. Dur ben bir daha şuradan çıkıp gireyim.
<laughs> Tamam, koyuyorum.
Ha şimdi görülüyor. Sende demir kazma var mı?
Var ama kırmızı.
Tamam abi al şunu.
Aldım Cem.
Diamond'ı koy oraya. O diamond'ı al abi direkt. Aynen. Tamam. Öbüründe.
Normal diamond veriyor Cem.
Tamam. Diamond kılıç yapacağız abi şimdi.
Tamam. İki diamond'ımız oldu.
Sen akıt bunu, kaz, kazmamı ver.
Alacağım.
Kazma. Sarp kırmızı olanı mı verdin? Neyse.
<laughs> Ulan Cem var ya, kameraya hareket yaptıydım ya. Nasıl anladı adam ya?
<laughs> Ulan neyse bir şey demeyeceğim.
Oğlum insan insan şunu düşünür hani iki tane elmas kazdı belki azalmıştır der. Direkt ulan kendininkini mi verdin dedi ya.
<laughs> Oğlum iki elması o kadar azalır mı lan ben? <laughs> Neyse bir şey demiyorum.
<laughs> O kadar keko muyum ben diyor adam ya.
Abi koy şeyi koy, direkt görevi yapalım ya. Çubuk var mı üstünde?
Tamam. Yokmuş Cem.
Bütün helal olsun.
<laughs> Adam ağaç dikmiş oraya.
Burada vardı abi, dur ben sana veriyorum.
Yapıştıracağım. Oo.
Herkes yedim beni demeyeceğim lan, al.
Alacağım. Sana ağaç şeyi attım.
Teşekkür ediyorum.
Ağaç şeyi ne demekse artık.
<laughs> Ağaç şeyi.
Yaptım Cem. Bitti.
Oo süper. Kılıç güzel.
Artık Diamond kılıççıyız. Cem, yeni görevimiz Enchantment Table.
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl? <laughs> Oğlum bugün abi bir...
Bugün bir manyaklık var üzerimde. Enchantment Table.
Enchantment Table.
<laughs> E,
E nerede abi, yeni ada falan açılmadı mı?
açılmadı mı Cem?
Abi açılmadı galiba da Enchantment Table, Enchantment.
<laughs>
Enchantment Table yaparız da abi. Bizim Diamond Pickaxe yapmamız lazım.
Gerçekten. Ha. Ha, oradan Diamond gene bulacağız yani. De Enchanting Table nasıl yapılıyor Cem?
Abi Obsidian'dan, Diamond'dan falandan filandan bir sürü şey gerekiyor.
Anladım. Tamam gel. Abi ne yapıyorum ya? Artık daha fazla çıldırmadan ben burada bu videoyu noktalıyorum.
Yine mi düştün abi?
Bu görevi de bitirdik. Çok güzeldi cidden. Bu görev de güzeldi. Daha basitti tabii Lapis'e göre. Gelecek bölümde birazcık daha zor bir görevimiz var. Dediğimiz gibi zaten uzun bir ara olmuştu. Ee, belli bir kesim istiyordu seriyi. Eğer ee, ne ne yapsak? Oğlum isminin yazısını gördüm aşağı doğru giderken Cem. Ulan ne adamsın ya.
Oğlum parkur yapıyordum, düştüm salak gibi ya.
Ne olur böyle şeyler Cem. Ee, bu, bu video normalde çok yapmam ama hatta hiç de sevmem. Hiç yani biliyorsunuz hep e, troll yaparız işte on iki like gelsin yeter falan diye. Ama ciddi ciddi şu an bu videoyu şuraya kadar izleyenler bunu iyi duysun.
Evet.
Eğer bu, bu videoya kaç like gelirse seriye devam edelim Cem.
Abi ciddi bir şey mi söyleyeyim? Lan yine düştüm aşağıya, şansıma.
Abi şey ciddi bir şey söyle çünkü bayağı bir zaman oldu. Hani isteyen bir kesim var ama öyle çok da deli gibi de istenmedi.
Abi o zaman normal bir şey söyleyeyim. üç bin yeter mi?
Yetmez Cem.
iki bin.
üç bin iki bin zaten gelecekti bana eminim.
Abi dört bin.
Biraz daha çıkacağım.
yedi bin.
Bir, bir tık daha çık.
Tamam yedi bin beş yüz abi, daha çok. Bence yedi bin beş yüz normal yani.
Tamam. Tamam aynen. Çok bence evet. Şey, Battlegrounds'tan ga- yola çıkarsak evet normal. Ee,
Ya çok bir şey beklemedim tamam da arkadaşlar en azından şöyle bir hani hakikaten yedi bin beş yüz like falan gelirse.
evet.
Tabi bu da kesinlikle prim değil, onu da söyleyelim.
Yok yok aynen hani
Bu sayede ben bunu yapıyorum çünkü hani beğenilip beğenilmediğini anlıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
hı hı. Aynen hani seri devam etsin istiyorsanız bir like atın, bir görelim ona göre, yoksa bitirip başka seri yapmak istiyoruz. Hani baş
Ya biz yine yedi bin beş yüz dedik de sayıya tam bakmayalım aynen. Sarp'ın dediği gibi hani siz bir like atın arkadaşlar devam etmesini istiyorsanız.
Hı hı. Aynen.
Biz ona bakarız, ona göre devam eder.
Aynen.
Etmezse de şey yaparız ama son bir bölüm çekeriz yani.
Son bir bölüm çekeriz. Seriyi bitiririz. Hani çünkü e, başka seviye de başlayacağız. Hani bu biterse şey olacak diye bir şey yok. Hani sadece uzun bir ara oldu. Hani çok da bekleyen de olmadı. Hani az oldu. Siz bu seviyede eğer gerçekten seviyorsanız, takip ediyorsanız zaten dediğim gibi yedi bin beş yüzü falan rahat görürse zaten devam ederiz, bitiririz, hiç sorun değil.
Aha, aynen.
Tamamen size bağlı. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Cem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Cem de Outlast serisine başladı. Biliyorum çok Çoğu kişi Outlast'ı izledi, etti biliyorum ama Garbi Cem farkıyla.
<laughs> Aynen Ya ben de şeye başladım abi ya. İkincisi çıkacak ya bunun yirmi beş Nisan'da.
Aynen.
O çıkmadan önce birinciyi falan bir oynayayım dedim.
İyi yaptın Cem. E, iyi, iyi yaptın Cem.
Alıştırma olsun.
Ben ikinciyi falan oynamayacağım. Cem sen çekeceksen e, senden izlerler.
<laughs> Aynen.
Benim öyle bir yüreğim kaldırmaz çünkü öyle bir korku oyununu. E, Cem ilk seriye başladı. <laughs>
Abi tamam boş ver.
Biliyorum çoğunuz biliyorsunuz oyunu. Ben bile izledim defalarca ama Garbi Cem farkıyla da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Başka diyecek bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.